Bismi subhanehu ve mişini ve sabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. 24. Lem'a tesettür hakkındadır. 4. Hikmet. Malumdur ki kesreti nesil ve neslin çoğalması herkesçe matluptur. Yani isteniliyor, talep ediliyor. Hiçbir millet ve hükümet yoktur ki kesreti tenasüle taraftar olmasın. Evet, çoğalmayı isterler. Milletler, hükümetler kesret-i tenasüle taraftar olması. Yani isteniliyor. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Tenakehu tekaseru fe inni übahi bikümül ümmeme. Efkema kal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne demiş? Yani izdivaç ediniz, çoğalınız. Ben kıyamette sizin kesretinizle iftihar edeceğim. Evlenmeyi, izdivaç ediniz, çoğalmayı, çoğalınız demiş. Ben kıyamette sizin kesretinizle iftihar edeceğim. Yani çok olmanızla iftihar edeceğim demiş. Halbuki tesettürün refi, yani tesettürün refi, yani ref, ortada kaldırılması, tesettürün refi izdivacı teksir etmeyip çok azaltıyor. Yani tesettür olmayınca evliliği azaltıyor. Çünkü en serseri ve asrî bir genç dahi refika hayatını namuslu ister. Yani asrî ve serseri adamlar dahi diyor karım şey olsun. Refika hayatını namuslu ister. Yani karım namuslu olsun der. Hayat arkadaşım namuslu olsun der. Serseri ve asrî erkekler dahi bunu istiyor. Namuslu kadın istiyor. Kendisi gibi asrî yani açık saçık olmasını istemediğinde bekar kalır. Belki de fuhuşa suluk eder. Yani açık saçık olmasını istemediğinden, yani karısı açık saçık olmasın diye evlenmiyor yani. Ve ne yapıyor? Belki de fuhuşa suluk eder. Fuhuşa giriyor. Kadın öyle değil. O derece kocasını inhisar altına almaz. O kadar kocasını o kadar inhisar altına almaz. Yani sınırlanma. Çünkü kadının aile hayatında müdür dahili olmak haysiyetiyle kocasını bütün malını, evladını ve her şeyini muhafaza memur olduğundan en esası hasleti sadakattır, emniyettir. Açık saçıklık ise bu sadakati kırar, kocası da zararında emniyeti kaybeder.